Herkese merhaba. Bir videoyla daha karşınızdayım. İp inceleme videosu. Aslında bu videolara bir isim koyabiliriz bence. Bu videoların ismi İp Dedektifi olsun. İp Dedektifi serisi olsun bence. Tamam mı? Bunu başlıkları sonuna ekleyeceğim artık. Bu videoda yine sizinle ipler inceleyeceğiz. Bütün ipleri tek bir videoda incelemek istemedim açıkçası. Çünkü çok uzun oluyor. Çünkü incelememiz gereken çok fazla ip var. Bu ip inceleme videolarını ara ara, hatta her ay falan yapalım. Çünkü böyle çok birikince çok fazla oluyormuş. Ben bu kadar fazla ip biriktiğini fark etmemiştim. Bu arada beni hala Instagram'da takip etmiyorsanız şöyle şuraya yazıyorum. Bakın şöyle fıt yazdım. Beni buradan Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Unutmayın ki yorumlarınızı okuyorum sürekli. Siz bu iplerden hangilerini beğendiniz? Başka ne tarz videolar çekelim beraber? İşte bu iplerden hangilerini denemek isterdiniz? Bu iplerle sizce neler yapalım? Yani yorumlarda böyle bir fikir alışverişi, beyin fırtınası, karşılıklı eleştirmeler, yorumlar, sevgi pıtırcıklılığı falan filan yapalım yani. Anlatabiliyor muyum? Anladınız bence. İlk ipimiz burada Kartopu Pamuklu Bebe olsun. 2 sene falan oldu sanırım üretimi biteli. Ama ben üretiminin bittiğini duyunca hemen almıştım. O zamanlar böyle birkaç paket. Hem oyuncak örerken çok seviyorum bu ipleri. Hem de bebekler için ürünler yaparken seviyorum. Çünkü antialerjik bir ip. Koton içerikli bir ip. Yüzde kaç oranında kotondu bu? %49 oranında koton, %51 oranında akrilik. Tüylenme yapmıyor. 100 gram şöyle göstereyim pamuklu bebe. Bunun üretimi bitti. Ama peşinden hemen Kartopu Amigurumi çıktı. Bu iki ip aynı ip. Birçok insan bunların aynı olmadığını iddia ediyor. Sadece bu sarım açısından bir tık ince sarılmış ama metrajı bile aynı. Şöyle söyleyeyim. %51 koton yok. %51 akrilik, %49 koton. %1, %51 akrilik, %49 koton. Yani koton şey oranları aynı. 50 gram 130 metre, 100 gram 260 metre. Yani 260'ı bölün 2'ye 130. Yani 50 gramı 130 metre oluyor. 50 gramı 130 metre. Şöyle Kartopu Amigurumi adı üstünde amigurumi ipi. Ama kartopunun ipleri artık üretilmeyecek diyorlar. Bunu geçen videomda da söylemiştim. O yüzden Kartopu Amigurumi bulursanız eğer hemen alın. Bu da diğer koton iplerle ilgili söylediğim gibi her şey sadece amigurumi değil. Amigurumi yazdığına bakmayın. Bebek kıyafetleri, battaniyeler, hırkalar, her şey yapabileceğiniz alternatif bir ip. Tüylenmeyen bir ip yine aynı şekilde. Bu ipi de çok seviyorum. Buna böyle kenara koydum. Ruby. Bunu bir internet sitesinden almıştım. Neresi olduğunu merak ederseniz yorumlarda sorun, onu yazarım. Her ip için geçerli. Bu Ruby ipi paket olarak satılıyordu ve paketi 30 TL idi.
Ve paket, şu yumak 100 gram. Normalde bir paketler 500 gramlık olarak paketlenir. Yani mesela ip 50 gramlıksa 10 adet olur. 100 gramlıksa 5 adet olur içerisinde. Ama bu 10 tane vardı. Bir pakette 10 tane vardı ve 30 liraydı. Yani bir 100 gramlık, şu 100 gramlık bir yumak ve 100 gramlık yumak 3 liraya geldi. Fiyatı aşırı iyiydi. 100 gram 223 metre. %55 merino, %45 akrilik bir ip. Gerçekten çok iyi bir ip. Bunu ben geçen videoda göstermiştim. Alize'nin bukle ipini, şu bukle ipini. Bu ikisini beraber karıştırarak sardım. Bir yumak elde ettim ve onunla anneme hırka örüyorum şu anda. Çok güzel oluyor ikisinin karışımı dokusu. Rosetti Lollipop, bu çok güzel bir ip. Şöyle yapısı şöyle tüylü tüylü. Bundan hırka çok güzel olur. Kazak çok güzel olur. Ama ben böyle tüylü iplerden kazak veya hırka yapmayı, özellikle de hırka yapmayı daha çok seviyorum. Çünkü hani böyle mont gibi mesela hava birazcık soğuk, hemen böyle bir kürkümsü ama kürk değil. Çünkü kürk bana çok ağır, çok kadınsı geliyor. Ama böyle tüylü hırkalar falan seviyorum. O yüzden öyle bu ipleri genelde hırka olarak tercih ediyorum. 100 gram ve 85 metreymiş. 6 numaralı ip diyor. Kalın ip kısmına giriyor. %62 polyester, %38 de polyamitmiş. Yapısı çok güzel. Yani yumuşaklık olarak bu da bir squishy diyebilirim. Şu iki ipi göstereyim. Geçen videoda da bu markanın çorap ipini göstermiştim. Bunlar da yine hediye olarak gelen ipti ama hediyeyi kimin gönderdiğini asla bilmiyorum. Şöyle bakın. Bunlar el boyaması ipler. Şu şekilde göstereyim. El boyaması ipler. Renkleri çok güzel. Şu ip sarımına bayılıyorum. Türkiye'de de bütün ipler böyle yapsa. Biliyorum şunları böyle açıp yumak yapmak biraz uğraştırsa da çok güzel gözükmüyorlar mı? Çok güzel gözüküyorlar bence. Renk geçişleri falan da çok güzel. Monokrom yazıyor bunda. Şunda ne yazıyor? Neyse, bu şöyle markasını göstereyim. Markası şu. URTH Yarn. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Türkiye'de satılıp satılmadığını da bilmiyorum. Satısı araştırdım ama satılan yer bulamadım. Eğer siz biliyorsanız bana yazarsınız. 100 gram 400 metre %100 Superwash Merino diyor. İşte bu ipler dediğim gibi mesela şurada gösteriyor. Bir örgü bir ağaç demiş kısaca. Bakın şurada göstermiş. Yani siz bir yumak bu markadan bir yumak ip aldığınızda doğaya sizin için bir ağaç ekiliyor. Bu fikir gerçekten çok güzel. Önemli bir şey. Ben bunları yurt dışında hep görüyordum. Lion Brand Yarn'ın Go for Fox ipi. Doğru okuyamamış olabilirim ama önemli değil. Şu ipler. Etrofil aynısını yaptı. Rabbit.
Bunları görür görmez aynısı olduğunu anlamıştım zaten. Dokuları çok güzel, anlatmama gerek yok. Şöyle adeta bir kürk. Yani bundan bir şey ördüğünüzde direkt kürk izlenimi veriyor. Çok güzel. Bununla çantalar çok güzel oluyor. Hırka, kazak, aklınıza ne gelirse örebilirsiniz. Ama özellikle böyle kürklü peluş çantalar bu kış çok modaydı. Önümüzdeki kış da muhtemelen moda olur. Yazın çok kullanılmıyor ama çanta çok güzel oluyor gerçekten bunlarla. Hırka, ceket çok güzel oluyor. Elde yıkama 100 gram, 65 metre ve %100 polyester. Renkleri çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Bir tane de böyle bir tane pembesi var ama o pembesinden bulamıyorum. Çok güzel rengi var. Bende sadece bu üç rengi var. Şu şekilde göstereyim. Yapısı çok güzel. Yani bu da squishy kategorisinde. Sadece dokunmanız bile mutlu ediyor gerçekten. Yılların ipi Nako Paris. Bundan bir kazağım vardı. Instagram'da paylaşmıştım. Şöyle Instagram hesabımı tekrar yazayım. Kazağı oradan bakabilirsiniz, pembe. Bir kazak hala giyiyorum. 2 senedir giyiyorum. Yapısı asla bozulmadı. Örgüsü çok güzel, böyle tüylü tüylü oluyor. Hiç kaşındırmıyor. %60 polyamid, %40 premium akrilik. 100 gramlık bir ip ve 5 yumaktan yetişkin bir kazak çıkıyor. Ve ben kazakları bol yapmama rağmen çıkıyor. Çünkü 36 beden giyiyorum ama kazakları hep daha geniş, böyle salaş, bol duracak şekilde yapıyorum. Ya da dökümlü olacak şekilde diyeyim daha doğrusu. O yüzden hani benim kendime yaptığım kazağı 38-40 beden biri de giyebilir rahatlıkla. Düşünün, o kadar büyük yapmama rağmen 5 yumak yeterli oluyor. 5 numarayla ördüm. Çok güzel. Ona mutlaka deneyin. Şu çok güzel bir ip. Bundan amigurumi de yaptım. Ayıcık profilimden, Instagram'ımdan gene bakabilirsiniz buna. Yarn Art Mink. 50 gramlık bir yumak. Bakın çok güzel. Yani şu çok güzel dokusu. Tüylü bir ip yine. Aslında bu şey diyebilirim. Şu rabbit ipinin daha ince versiyonu diyebilirim. Şöyle göstereyim. Böyle. Tığlı örmesi biraz zor ilmekleri görmediğiniz için. Ama şişli örüldüğünde de çok güzel duruyor. Bununla bir takipçim kendine kazak örmüştü. Gördüm onu, kazağını. Çok güzel olmuş. Yani böyle çok güzel duruyor ya. Diyecek bir şeyim yok. Gerçekten Yarn Art Mink böyle tüylü şeyleri seviyorsanız dokusu zaten kesinlikle kaşındıran bir dokusu yok. Bundan alıp şey yapabilirsiniz. 50 gram 75 metre. Yine 10 yumak 12 yumak gibi yetişkin bir kazak çıkıyor. Aa, siz nasıl burada kaldınız? Bunları hemen gösterelim. Alize Cotton Gold serisini ne kadar sevdiğimi söylemiştim önceki videolarda. İp inceleme videolarında. Alize Cotton Gold Plus. En sevdiğim. Bu amigurumi yapmak için çok fazla kullanıyorum. Ama bunlardan hırka da yaptım mesela bu renkli serisinden. Yine hırkam da Instagram'da var. Oradan bakabilirsiniz.
Alize Cotton Gold Plus serisi hırka, kazak, atkı, bere, kırlent, her türlü dekoratif proje için çok güzel. Renk skalası çok geniş. Bakın şu şekilde tek renk olanlar var. Bu kırmızı. Bende bir sürü rengi var ama hepsini tek tek göstermeyeceğim. Şöyle benekli rengi var. Bu beneklinin kahverengi benekli olanı da var mesela. 100 gram 200 metre bir ip. Yine koton akrilik oranı %55 koton, %45 akrilik, hepsi aynı. Bu da multicolor, Alize Cotton Gold Plus multicolor diye geçiyor. Bunlardan çok güzel oyuncak da oluyor. Bir oyuncak yaptınız mesela. Onun boyutunu büyütmek istiyorsunuz ama bunu boyutunu büyütecek bir tecrübeniz yoksa direkt Alize Cotton Gold Plus alın. Aynı sayılarda örün, 3 milim tığ, oyuncağınız büyüdü işte. Yine Yarn Art cinsi de sevdiğimi söylemiştim. Yarn Art Jeans Plus diye de bir ip var. Bu Alize Cotton Gold Plus'tan bir tık daha kalın bir ip. Şöyle göstereyim. Bunu da çok aşırı seviyorum. 160 metre, 100 gram 160 metre. Bu 200 metreydi. Bakayım, 200 metreydi bu. Yani şu Yarn Art Jeans'in Plus'ı bir tık daha kalın. Yine bundan kazak, amigurumi, her türlü dekoratif proje olur. %55 koton, %45 akrilik. Koton ve akrilik oranları birebir aynı. Şunu göstereyim. Lamia Baby Cotton %100 koton. Bu 100 gramlık bir ip ve %50 koton, %50 akrilik. Şu an şeyi anlamadım. Şu an fark ettim. Şuraya %100 koton yazmışlar. Şu yuvarlak damga %100 koton yazıyor. Ama arkasında %50 koton, %50 akrilik yazmışlar. Ya sizce de biraz garip olmamış mı yani? Neyse. Dokusu falan güzel. Tüylenme falan yapmıyor. Hani bebek hırkası vesaire öyle şeyler örmeyi seviyorsanız bu baby koton iplere bakabilirsiniz. Bir de şu Amerikan sarım denilen sarımı çok seviyorum. Bence çok şık duruyor. Bakın. Bu bizim düz yumaklar. Türkiye yumak, Amerikan yumak. Şunu göstereyim. Bunu biz 2 sene falan oldu alalı annemle. Bunu annem beğenmişti, öyle almıştık. Şöyle bir ip. İhraç fazlası iplerden. Bakın yapısı şu şekilde tüylü tüylü keçemsi bir yapısı var. Etiketi bunun şeyini yansıtıyor mu bilmiyorum. %100 akrilik diyor. Bunu 2 liraya almıştık. İnanabiliyor musunuz? Şu yumağı 2 liraya almıştık annemle sadece. Ve 10 yumak falan almıştık. Annem bundan hırka yapıyor kendisine. Bunu daha örüp denemedim. Papatya Fluffy diye bir ip. Böyle tüylü tüylü ama şey tüy değil. Diğer tüy yani bir şu rabbit gibi tüylü değil. Daha böyle ipleri saçak yapmışlar gibi tüylü. Bakın şu şekilde. Örgüsü nasıl bilmiyorum. Şöyle renk geçişli bir ip. Bundan kırlent falan gibi bir şey yapıp denemeyi planlıyorum. 100 gram 33 metre, %95 akrilik, %5 polyestermiş. Şöyle bir ipimiz bu da. Bu kalmış. Alize Cotton Gold Plus'ın yine çok çok benekli bir ipi. Bunlarla mesela ayı yapmıştım. O da profilimde var, görebilirsiniz.
Kuzucuk. 200 gramlık bir ip, çok güzel bir ip. Dokusu, yapısı aşırı güzel. Bundan hırka, palto bir sürü şey yapan oldu. Sadece bu çok yumuşak ama ben bu tarz ipleri kıyafette kullanmayı çok fazla sevmiyorum. Bakın mesela şu daha böyle kürkümsü bir yapıda. Yani bunu mesela kıyafette kullanmayı seviyorum. Ama şu yapıda olanları daha çok dekoratif projelerde seviyorum. Mesela kırlent yapabiliriz gibi. Belki amigurumi yapabiliriz gibi şeylerde puf yapılabilir gibi. Çünkü çok fazla her şeyi tutuyor. Mesela atıyorum koltuğa saçınız dökülmüş. Üzerinizde bundan yapılmış bir hırka varken koltuğa oturursanız o saçı alıp çekiyor. O yüzden dokununca anlayabiliyorsunuz. Mesela kartopu ana kuzusunu da kıyafette kullanmayı sevmiyordum. Onun gibi. Ama bu iple de güzel bir tasarım planım var. Yapısı çok güzel kesinlikle. 200 gramlık bir ip bu arada. Fiyatını şey yaparken onu da düşünün. 200 gramlık bir ip. Himalaya'nın çok güzel ipleri var. O da Himalaya'ydı. Bu da Himalaya Dolphin Loop. Bundan böyle kuzucuklar, merinos kuzucuklar var. Belkıs yapıyor Instagram'da. Çok tatlı oluyorlar. Ben de yapmıştım hatta. Çok güzel her şey yapabilirsiniz. Bunu şöyle göstereyim yapısı. Örgüsü de çok güzel oluyor bu şekilde. Bu direkt ördüğünüzde aynı buradaki gibi pıtırcıklı bir yapısı oluyor. 100 gram 44 metre bir ip. %100 polyestermiş. En sevdiğim iplerden biri. Bununla depresyon çorabı örmüştük. Kartopu punto. Kazak için de her şey için çok güzel. %80 akrilik, %20 polyamid bir ip. Örgüsü, örmesi çok rahat. Bu da böyle şişte yağ gibi kayan iplerden açıkçası. Renkleri de çok güzel. Fiyatları da diğer iplere göre uygun bayağı. Ama bu da artık üretilmeyecek sanırım. 100 gram 110 metre. Çok güzel bir ip. Eğer kazak falan örecekseniz ve bir yerde kartopu punto gördüyseniz bunu kesinlikle alabilirsiniz. Lanoso simsim. Simli bir ip. Koton bir ip. 100 gram 240 metreymiş. Lanoso'nun bir ipi. Lanoso'nun ipleri de çok güzel. %85 pamuk, %15'i de sim. Bu ip de yine amigurumi için uygun. Tüylenme vesaire asla yapmıyor. Yine yazlık bluzlar vesaire her şeyde yapabilirsiniz. Böyle parıldak şeyleri seviyorsanız. Sadece içerisinde sim olduğu için diğer koton ipler kadar yumuşak değil. Dokunduğunuzda ve örerken bir tık sert geliyor. Ama sonuçta içinde sim var. Simden kaynaklı. Çok güzel bir ip. Bunu da çok seviyorum. Artık üretilmediğini bildiğim Kartopu'nun eski iplerinden biri. Bunu hiçbir yerde görmüyorum artık ama ben o zamanlar üretimi bitiyor dendiği için o zamanlar için birer paket sevdiğim renklerden almıştım. Kartopu ketenli yün. Dokusu bakın şöyle küçük küçük böyle kelevir keten gibi ara ara çıkıyor. Bununla bere örmüştüm.
Çok güzel bir ip. Çok yumuşak. Böyle batmıyor falan. Böyle bunu çok seviyorum. Yani bundan yine en son motifli bir hırka örmüştüm. Önceki videolarda falan üzerimde görebilirsiniz. Instagram'da paylaştım zaten. O hırkadaki siyah ip, birleştirdiğim siyah ip de mesela Kartopu ketenli yündü. Kartopu Tempo. Bununla bir proje yaptık beraber. Hatırlarsanız Kartopu Tempo kalın ip kategorisinde 10 milim hatta 12 milim şişle örebiliyorsunuz. En sevdiğim yumaklar etiketlerinde en sevdiğim şeylerden biri şu. Bu her yumakta olmuyor. Bakın şurada. Mesela 36 bedensiniz. 4 yumaktan bir yelek yapabiliyorsunuz. 38 bedenseniz eğer 5 yumaktan bir yelek çıkıyor. Burada hepsini yazmış. Mesela 5 yumaktan bir hırka çıkar 36 beden için. Yine 36 beden için 5 yumaktan bir kazak çıkar. Şal yapmak isterseniz 3 yumak 36 beden için. İşte atkı için 2 yumak, bere için 1 yumak. Hepsi yazıyor. Bu keşke bütün iplerde yazsa. Mesela bakın şunda da yazıyor. Kartopu Melange Wool. Bunun renklisine bakmıştık. Bu da 100 gram 170 metre. %80 akrilik, %20 yünmüş. Bakın şurada da yazmışlar. Gördünüz, demek istediğim bu. Şu etiketi çok faydalı buluyorum. Mesela bu Kartopu Melange Wool'da 36 bedenseniz ve bir hırka kazak yapacaksınız. 5 yumağa ihtiyacınız varmış. Burada yazıyor. Keşke hepsini yazsa. Bunu tekrar söylüyorum. Duyun beni. Hepsini yazsın. Bal böceğim Lanoso Alara çok güzel bir ip. Yani bununla bildiğin aşk yaşıyorum. Her renginden bir tane mutlaka var. Şu turkuazın tonu. Mükemmelliği ve Lanoso gerçekten çok iyi çalışan bir firma. Sürekli yeni renkler de çıkarıyor. Lanoso Alara'ya da çok güzel yeni renkler eklendi. Daha denemedim onları. Çok güzel renkler ekleniyor. 50 gramlık bir ip. 140 metre, %50 koton, %50 akrilik bir ip. Bunun da Lanoso Alara bu. Lanoso Alara Mega diye bir tık kalın ipi de var. Aynı şu Alize ve Yarn Plus'taki mantıkla. Bu Lanoso Alara'da yine amigurumi'lerde işte motif, battaniye vesaire aklınıza ne geliyorsa her şeyde kullanabileceğiniz bir ip. Kazak yapın. Yani bir şey yapmak istiyorsunuz ve hangi ipi kullanacağınızı bilmiyorsanız bu %50 koton, %50 akrilik olan iplerden alın. %55 koton olur, %45 akrilik olur. O çok önemli değil. %50'li oranlarda olanlardan. Şimdi son ipimizde inceleyeceğimiz Nako Çaça. Bu Nako geçen sene çıkardı sanırım. Ben bundan kazak yaptım. Çanta yaptım. Çok güzel bir ip. Böyle keçe yapıda bir ip ama şunu gören, şu yapısını uzaktan gören böyle kaşındırır zannediyor. Halbuki hiç değil. Çok yumuşak böyle, hiç kaşındıran bir yapısı yok. Çok güzel. Renk geçişleri de çok güzel bir ip. %100 premium akrilik bir ip. Şöyle.
Ve çok hızlı bitiyor biliyor musun? 4 yumaktan bir kazak çıkıyor ve 10 milimle örüyorsunuz. 7 milimle de örebilirsiniz. İkisi de çok güzel oluyor. Pat diye bitiyor. Çok güzel. Eğer hızlı bir kazak örmek istiyorsanız Nako çaçaları da mutlaka bakın. Dediğim gibi çanta da çok güzel. Çantayı nasıl yaptığımı da paylaşacağım sizinle. Evet. Şimdi yorumlara yazın bakalım. Hangi ipleri denemek isterdiniz? Hangi ipleri denediniz? Sizin sevdiğiniz ipler, sevmediğiniz ipler var mı? Ya da bunların haricinde sizin bana önereceğiniz ipler varsa onları da yorumlara yazın. Çok isterim gerçekten. Şöyle bir ip var yeni çıkmış, onu da denediniz mi? Gibisinden bana yorumlarda yazın. Çünkü ben her zaman yeni çıkan ipleri takip edemeyebiliyorum. Gözümden kaçabiliyor. O yüzden bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Bir şey kaçırmayalım. Hepsini inceleyelim. Gerçekten şu an şöyle göstermem lazım. O kadar güzel gözüküyor. Size hatta göstereyim. Bir saniye şöyle yapalım. Bakar mısınız? Adeta bir cennet. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu iplerle ilgili sormak istediğiniz şeyler varsa hepsini sorabilirsiniz. Ya da başka sormak istediğiniz şeyler, yorumlarınıza hep cevap veriyorum. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım burada. Açıklama kutusuna sizin için bir şeyler yazıyorum. Onları da sürekli okuyun. Bu iplerden bulamadığınız, nereden alabilirim diye merak ettikleriniz varsa onları da yorumlarda yazın. Hepsine cevap veriyorum zaten. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.